Bak abi arabalara bak şimdi. Şahin, Broadway, Toros, Toros, Broadway, Şahin. İlk başta abi size şu arabaların videolarını çekeyim. Şu düşük arabaların piyasasından bir haberdar olun abi. beş tane araba çekeceğim. Toplamda bir dakika sürecek. Hepsini hızlı hızlı geçeceğim abi. Şahin, Broadway, Toros, Toros, Broadway, Şahin. Bakın abi Türkiye'de binip bile bineceğiniz en ucuz arabalar kaç paraymış abi. Başlıyorum şimdi bak beş araba. Bana sadece bir dakika verin abi. Broadway var abi bir tane. Broadway temiz duruyor abi. bin dokuz yüz doksan üç model abi. Tavan aşağısı boyalı. Gel la buraya. Ee, yüz yetmiş sekiz milyar bir fiyatı var abi.
Böyle.
Ha, yüz yetmiş sekiz milyar fiyatı var abi. Bir tane abi şurada güzel bir tane Toros var abi. Station kasa. Station kasa Toros abi. Yozgatlı biçercilere duyurulur abi. Station kasa Toros. bin dokuz yüz doksan dokuz model abi. Bir tam bir değişeni var. iki yüz doksan yedi milyar. iki yüz doksan yedi milyar mı? yüz doksan yedi milyar mı?
yüz, e, yo abi iki yüz doksan yedi.
iki yüz doksan yedi milyar. Hmm.
üç yüz milyara biz almışız abi.
üç yüz milyara sen aldın. Peki kardeşim. Abi bir tane daha şurada bak Toros var. Toros. Bir çamurluk harici hatasız iki yüz yetmiş üç milyardı. Bunun fiyatı doğru mu la? Bunun fiyatı doğru mu yeğenim?
Bak ya abi.
iki yüz yetmiş üç milyar. Boyasız ha bunlar?
Yo, bu boyasızdır ha.
Bir çamurluk harici geri kalan hatasız boyasız ha?
Çamurluk, çamur tek boya.
O harici hatasız boyasız ha?
Orijinal boyasız.
Ha. Bir de abi şu Broadway'in yanına gelelim abi. Broadway. Broadway abi doksan dört model tavan aşağı boyalı otokasa yüz yetmiş sekiz milyar abi. Evet. Bir de abi Şahin'in yanına gelelim. Şahin abi iki bin model arkadaşlar, tavan aşağısı boyalı yüz yetmiş sekiz milyar. Şimdi abi Astra'ya daha çektim kardeşim. Şunu, abi aha adam yazmış bak arkadaşlar, bak şöyle şu Broadway'i göstereyim gideyim bak, çok konuşmayayım. Burada çok alemdim biliyorum. Ama abi bak bir dakika bekleyin. Toros doksan dokuz model abi, bir tam bir değişeni var diyor. iki yüz doksan yedi milyar bir fiyatası var abi. Şöyle kapısını açayım abi Toros'un. Bir de arkadan şöyle kapısını açayım. Muhtemelen orası zaten kapalıdır abi. Abi Toros. Bak Toros'un içi bu abi. iki yüz doksan yedi milyarlık malın içi bu abi bak. iki yüz doksan yedi milyar. Hani Hindistanların arabasına benziyor la dayı. Allah Allah. Kilometre yazmamış diyor. Bunların kilometre kardeşim doksan dokuz binden sonra sıfırlar. Bak şimdi. Bak. Şura, şura var ya bak. Bak burası kilometre, tamam mı kardeşim? Orada iki, dört, beş hane var. O beş hane doksan dokuz bine geldikten sonra tekrardan sıfıra döner. Gör ki kaç kere sıfırladı. Yani iki yüz doksan yedi milyar. Şu da iki yüz altmış yedi milyar abi bak. iki yüz altmış yedi milyar. Şu. Yani bu araba ona göre dediğim gibi biraz şöyle bak yıkık duruyor. O araba harbiden orijinal duruyordu yani. Ama bunun da bir değişeni varmış ama içi güzelmiş lan. Var ya bu şimdi bu gavur bizim Yozgatlı Yerköylü biçercilerin eline geçecek abi. Bunun anasını bellerler la. İçinden geçerler bu arabanın la. iki yüz altmış yedi milyar yerine hayırlı olsun abi. iki yüz altmış yedi milyar vay anasını be.